Önce Adalet Bakanlığı ile başlayalım. Adalet Bakanlığı'nın soruşturmasını oldukça olumlu etkileyecek. Adalet Bakanlığı'nın istediği bir durumdu bu zaten. O nedenle üst mahkemeye başvurmuştu. Daha önce geçtiğimiz günlerde Florida'da bir hakim Mar-a-Lago'da ele geçirilen belgelerin, çok gizli olarak nitelenen belgelerin F B I tarafından, Federal Soruşturma Bürosu F B I tarafından incelenmesinin durdurulmasına karar vermişti. Hatta bir tane hakim atamıştı o belgelerin incelenmesi için. İşte Adalet Bakanlığı dedi ki bu karar benim soruşturmamı yavaşlatıyor ve ayrıca ulusal güvenlikle ilgili endişeleri de bir, bir kenara atıyor bu karar demişti. İşte itirazını yaptı. Üç hakimden oluşan bir kurul ki bu üç hakimden ikisini eski Başkan Donald Trump atadı. Üçü de aynı kararı verdiler. Adalet Bakanlığı bu süreçte haklı dediler ve Adalet Bakanlığı gizli olarak niteleyen belgeleri soruşturmasında kullanmaya devam edebilir dediler. Adalet Bakanlığı şu anda herhangi birine suçlama yöneltmiş değil. Eski Başkan Donald Trump'a suçlama yöneltmiş değil. Sadece soruşturma devam ediyor. Soruşturmasında da çok gizli olarak nitelenen yaklaşık yüz belgenin Mar-a-Lago'da nasıl olduğunu araştırıyor. Nasıl Mar-a-Lago'da son bulduğunu, bu belgelerin yolculuğunu araştırıyor. İşte bir sonuca varmaya çalışıyor F B I. Bununla birlikte eski Başkan Donald Trump'tan da açıklamalar geldi konuyla ilgili. Eski Başkan Donald Trump dedi ki ben bir belgeyle ilgili gizlilik kararını kaldırabilirim. Ben Amerikan başkanıydım dedi. E, gizlilik kararını kaldırmama bile gerek yok. Bunu düşünmem bile yeterli dedi. Bununla ilgili bir prosedür var ama dedi bu prosedüre de gerek yok dedi. Eski Başkan Donald Trump kısaca özetlemek gerekirse bu konuda bir hatası, bir suçu olmadığını bir kez daha yineledi eski Başkan Donald Trump ama işte Federal Soruşturma Bürosu F B I'ın soruşturması devam ediyor. Ağustos ayında Mar-a-Lago'daki konutuna baskın düzenlemişti ki oldukça tartışılmıştı o baskında. Adalet Bakanı Garland kendisinin bu konuda emir verdiğini söylemişti. İşte ondan sonra Trump tarafı mahkemeye başvurdu. Bu belgelerin incelenmesinin durdurulması. Mahkeme Trump tarafını haklı bulmuştu ama bu kararla birlikte artık işler değişti. Adalet Bakanlığı soruşturmasına kaldığı yerden devam ediyor. Bununla birlikte konuyla ilgili de bir anket var. Amerikalılara sormuşlar. Bu soruşturma ile ilgili Trump sizce çok gizli belgeleri Mar-a-Lago'da tutuyor mudur diye. yüzde yirmi dokuzu Amerikalıların inanmamış buna sonuca göre. yüzde altmış yedisi ise evet Trump o gizli belgeleri Mar-a-Lago'da tutuyordur şeklinde görüş belirtmiş. Bununla birlikte Federal Soruşturma Bürosu F B I'ye güveniniz nedir diye sorulduğunda Cumhuriyetçinin sadece yüzde on biri çok güvendiğini belirtmiş F B I'ye. Mehtap.